Ne yapıyorsun? Olta mı atıyorsun? Hadi at bakalım. At bakalım. Evet, uzat. Buradan. At bakalım. Evet, bekle biraz, bekle. Biraz bekleyelim önce.
Ha, olta gitti.
Geldi mi? Çek, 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 çek.
Oltayı kırdı.
Yok mu balık? Bir daha at. At bakalım. Evet. Var mı balık?
Sallanan şey ne?
Geliyor mu balık? Evet, bak burada balıkçılar var.
Ya bu oltası nerede?
At bakalım.
Ya oltan nerede? Attın mı oltanı?
E,